Merhabalar. Hoş geldiniz. İstiklal ben. Arkadaşlar, doksanlarla ilgili hikayeme geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Şu an çok mutluyum. Neden mutluyum? Çünkü benim normal gösterilerimde her zaman böyle tatlı bir topluluk olmuyor. Özellikle tek kişilik gösterilerimde. Ben geçen ay burada tek kişilik gösteri yaptım. Sadece altı kişi geldi ya. Ki bu altı kişiden biri de benim eşimdi bu arada. Çıktım sahneye, dedim ki şu an bu salondakilerin yüzde on yedisi benim karım dedim ya. Bak herkes birbirine baktı. Acaba hangimiz bunun karısı diye. Bak eşim bile tereddüt yaşadı yani. Eşim de gitmiş böyle en arkaya oturmuş duvar dibine. Ya dedim aşkım biraz önlere gel. Salon dedim dolu görünsün. Dedi ki önlerde priz yok. Bak eşim bile beni izlemeye gelmemiş kadın ya. Kadın telefonu şarja gelmiş arkadaşlar. Annem de beni ilk defa iki hafta önce izledi. O böyle bunun gibi doluydu. Altılı gösterdi. Çıktım sahneye anlattım. Güzel geçti. İndim gittim yanına. Dedim nasıl anne, beğendin mi oğlunu? O ikinci çıkan çocuk çok komikti dedi ya. E dedim anne ben dördüncü çıktım sahneye. Sen de farkında mısın? Seni biliyorum oğlum dedi. Sen elinden geleni yaptın oğlum. Ama ikinci çıkan komikti, ben ne yapayım? Kadın kendi doğurduğunu beğenmedi arkadaşlar. Şimdi doksanlar deyince direkt TuzBiber kadroya beni yazdı. Çünkü doksanlar direkt benim arkadaşlar yani. Böyle bir şey anlatmama bile gerek yok gibi. Güzel yıllardı. Şimdi gerçekten böyle e, Çetin abi bilir değil mi? doksanlar Tamagotchi. Hatırlayan var mı Tamagotchi'yi? Ya bütün ülke anahtarlık gibi böyle. Ortasında dijital bir ekran var. iki piksel. Köpek var, dinozorlusu var. Biz köpekliği aldık. Kardeşim on bir yaşında, onu aldık köpekliği. Kardeşim bak sabah akşam onu doyurdu, besledi, gezdirdi. Köpek çok mutlu oldu. Akşam köpek sıçtı ekrana. Böyle iki piksellik bok çıktı ekranda bak. Kardeşim onu temizledi. Kendi bokunu temizlemeyen kardeşim köpeğin bokunu temizledi. Sonra kardeşim sıkıldı oyuncaktan. Attı böyle. Dedi ben tabii daha böyle teknolojik aletler çıktı. Herkes sıkıldı Türkiye'de. Kardeşim de sıkıldı. Attı masaya. Ben bakmayacağım abi sen bak. Ben de şimdi çöpe atamadım. Dijital de olsa bir hayvan, can yani. Ben besledim. Ekmeğinin suyunu ben verdim. Bokunu ben temizledim. Sonra ben de sıkıldım arkadaşlar. Ben de attım köpeği. Ne oldu biliyor musunuz o Tamagotchi? Sanal bebek. Bu ekran bokla doldu. Sonra o hayvan bokunda boğuldu ya. Öldü hayvan, öldü yani. Kardeşim çok sinirlendi. Delirdi böyle. Hay, köpeğimi öldürdün, köpeğimi öldürdün. Ulan ne yapalım işte bunu nasıl kendine getirelim? Bir reset tuşu vardı arkadaşlar. Reset attık, yeni köpek geldi. Kardeşime götürdük, dedi ki bu benim köpeğim değil dedi. Yine mutlu olmadı. Tetris vardı. Tetris'i biliyor musunuz? Fakir oyuncağıydı Tetris böyle. Bütün ülke böyle o uzun çubuğu bekliyorduk yani. Bir de zengin oyuncağı vardı, Nintendo. Nintendo'yu biliyor musunuz? Benim Almanya'dan gelen kuzenim de Nintendo. Ben Süper Mario'yu ilk defa Nintendo'da gördüm arkadaşlar. Ve ben Süper Mario Alevi zannediyordum biliyor musunuz?
Çünkü amcama benziyordu bıyıkları. Amcam da şapka takıyordu. Bak bu kısmın doksanlarla alakası yok. Bu benim gerizekalılığım. Arada böyle sıkıştırmak istedim yani size. Sonra arkadaşlar dediğim gibi bu televizyon işi çok önemli. Bak en önemli şey televizyondu. Televizyon bütün ülkeyi tek bir paydada buluşturuyordu arkadaşlar. Herkes aynı şeyi izliyordu. Pazar, evet, pazar akşamı bütün bak altmış beş milyon elli milyonu pazar akşamı bizimkiler izliyorduk. Dizi bitince elli milyon kişi banyo yapıyordu. Bak onu niye hiç bilmiyorum. Onu niye yapıyorduk hiç bilmiyorum yani. Sonra arkadaşlar doksanlı yıllar bitti. doksanlı yıllar bitti. Türkiye'nin o güzel günleri sona erdi. iki bin ikide çok kötü bir şey oldu. Türkiye'nin o kalan son mutluluk kırıntıları da iki bin iki yılında bitti. iki bin ikide ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bizimkiler dizisi bitti arkadaşlar. Başka bir şey başladı ondan sonra. Ülkeyi ötekileştiren, kutuplaştıran, insanları hapse atan, bir türlü de bitmeyen, beş yılda bir bitecek gibi olan, elimize fırsat geçiyor, bitmiyor. Onun da ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Arka Sokaklar dizisi arkadaşlar. Ulan bu nasıl dizidir ya? yirmi yıldır devam ediyor ya. Bir de böyle kamera sallanıyor, başımız döndü yeter yani. Arkadaşlar benim siyasi şakalarım bu şekilde. Ben Silivri'nin böyle bahçesine girecek kadar şaka yapıyorum yani. Genç arkadaşlar yapsın şakaları. Arkadaşlar benden bu kadar. Sağ olun. Teşekkürler.